Samsun'da motosikletin refüje ve ağaca çarpması sonucunda meydana gelen kazada on sekiz yaşındaki genç kızla motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza Samsun'un Atakum ilçesi Balaç Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda saat yirmi üç otuz sıralarında meydana geldi. Mert Doğdu Kaplan idaresindeki motosiklet rampa yukarı çıkarken virajı alamayarak önce orta refüj, bordür taşına daha sonra da refüjdeki ağaca çarptı. Kazada motosikletten savrulan on sekiz yaşındaki Sümeyye Akyürek olay yerinde, motosiklet sürücüsü Mert Doğdu Kaplansa ağır yaralı olarak kaldırıldığı ambulansla özel bir hastanede hayatını kaybetti.
Buralardan koyalım oraya ya.
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.